Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. İçi iki çeşit iç harcı olan el açması kol böreği tarifini sizinle paylaşmak istiyorum. Üzeri kıyır kıyır oldu. Hadi gelin beraber yapalım. Bunun için gerekli malzemeler: beş su bardağı unu uygun bir kaba ekledim. Bende tam olarak altı altı buçuk su bardağı un gitti. Ortasını çukur açarak iki çay kaşığı tuzu kenarlarına ekledim. Ardından bir buçuk yemek kaşığı üzüm sirkesi ekledim. Üzüm sirkesi isteğe bağlıdır. Ne kadar kıyır kıyır isterseniz o kadar üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Ardından iki buçuk su bardağı suyu azar azardan eklemeye çalıştım. Ve yumuşak, hafiften ele yapışan bir hamur elde etmeye çalıştım. Bu prosedür en az beş altı dakikamı aldı. Güzelce hamur yoğurmaya çalıştım. Ardından azar azar un ekledim üzerine. Toplamda altı su bardağı un gitti bende. Yumuşak, hafiften, çok hafiften ele yapışan hamur oluyor. İç harcını istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz patates de haşlayabilirsiniz. Ben kıymalı ve ıspanaklı yaptım. Burada hamurum hazır oldu. Gördüğünüz gibi bakın yumuşak bir hamur oldu. Güzelce yoğurup yuvarlak yaptıktan sonra varsa kabınızın kapağı, yoksa streç filmleyip en az on dakikaya beklettirip dinlendirmeniz daha iyidir. Bekleyen hamurumu ardından açtım ve tezgaha koydum. bir iki dakika daha üzerine hafiften un serpiştirerek yoğurdum. İçinde un topakları kalmaması için tezgahta da bir iki dakika yoğurdum. Ve altı eşit parçaya bölmeye çalıştım. altı tane bezeleri yuvarlak şekil vererek aynı yoğurduğum kabın kapağına dizdim. Hafiften un serpiştirdim kapağa. Gördüğünüz gibi güzel, yumuşak, hemencecik şekil alan bir hamur oldu.
Ve yuvarlak bezelerin üzerleri kurumaması için yine poşetleyip üstünü bir bezle kapattım. Öbür türlü bir tane hamurunuzu yuvarlak açarken bekleyen hamurların üstü kuruyabilir. O yüzden her ihtimale karşı üzerini kapatmanız yumuşak kalmasını sağlar. Ardından bir yemek kaşığı tereyağla iki yemek kaşığı sıvı yağ ekledim ve ocakta kısık ateşte erittim. Yağ harcımız her hamurun aralarına eklenecek. Ardından bezelere bir yemek tabağı kadar olacak şekilde büyüklükte açmaya çalıştım. Kalınlıkları birer santim bazlama gibi oluyor. Bu şekilde açabildiğim kadar büyük bir yemek tabağı kadar açmaya çalıştım. Ardından yemek tabağımın altına hiçbir şey sürmedim, yapışmaması için. Ve erittiğim tereyağı birer yemek kaşığı olacak şekilde üzerine sürdüm. Bu prosedürü altı tane bezenin hepsine yaptım. Şu an hızlandırılmış videoyu çektim. Hepsini yaptığımı göstermek istedim. altı tane bezeleri bu şekilde güzelce açtım ve her birinin üzerine tereyağlı karışımdan sürdüm. Gördüğünüz gibi kalınlığını da göstermek istiyorum burada. Birer santim olacak şekilde. En sonuncusunun da üzerine tereyağı ekledim. Bu sırada tereyağı tam oldu. Ne fazla ne az gitti. Tam oldu. Ardından üzerine streç filmleyip buzdolabında en az on beş dakika beklettirdim. Fazla beklettirmeyin. Öbür türlü hamurlar birbirine yapışabilir. on beş dakika yeterlidir.
Biz burada kızım da ayrı istediği için kızıma da aynı şekilde börek yaptım. Ve biz iki ölçü yaptık burada börekten. Buzdolabında beklerken hamur iç harcını yaptım. iki yemek kaşığı olacak şekilde sıvı yağ ekledim tencereye ve iki adet orta boy kuru soğanı küçük küçük küp şeklinde doğradım. Güzelce kızardıktan sonra, altın sarısına girdikten sonra dört yüz gram kıyma ekledim. Bu arada ben de kıyma harcım birazcık yetmedi. Son altıncı beze de yetmedi açıkçası. iki çay kaşığı tuz ve iki çay kaşığı da pul biber ekledim. Ve ocağın altını kapattım. Bu arada ocağım orta ateşte. Yarı pişmiş kıymayı da çabuk soğuması için salata kabına aldım. Ardından ikinci iç harcıya aynı tencerede sıvı yağ ekleyerek iki tane kuru soğanı, küçük küçük doğradığım kuru soğanları yine aynı şekilde kavurmaya başladım. O sırada da yanda sirkeli suyla yıkadığım iki bağ ıspanakları doğradım ve üzerine kavrulmuş soğan üzerine ekledim. iki üç dakika sonra zaten ıspanaklar hemen yumuşuyorlar. Gördüğünüz gibi küçücük kaldılar. Ardından BİM'den aldığım lor peynirinin bir paketinden yarısını kullandım. Bu sırada ocağım kapalıydı. Sadece lor peynirini karıştırmak için. Ardından iki çay kaşığı pul biber ve bir buçuk çay kaşığı da tuz ekledim. Çünkü lor peynirin de tuzu olduğu için. Ispanaklı iç harcım da hazır oldu. Böylelikle. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Ardından buzdolabında on beş dakika beklettiğim hamurları tabaktan birer birer aldım ve tezgaha koydum. Yavaş yavaştan açmaya başladım. Zaten çok yumuşacıklar. Yağda bekledikleri için de hemencecik açılıveriyorlar. Artık bundan sonrası çok kolay. Sadece hafif hafiften tezgahı yapıştıra yapıştıra açmanız yeterlidir. Ne kadar açsanız o kadar büyüyüp gidiyorlar.
Gördüğünüz gibi yalnız iç harcını fazlasıyla yiyor diyebilirim. Fazla fazladan iç harcı yapabilirsiniz. Tabii ben ilk iki ölçüm börek yaptığım için iki çeşit yaptım. Size kalmıştır. İsterseniz patatesli, isterseniz ıspanaklı yapabilirsiniz. Burada da kıymalı iç harcımı kullanıyorum. İç harcını koyarken tam dibine değil, birazcık üçte birini hamurun ortalarına yaparak eklerseniz daha güzel oluyor. Burada sıkı sıkı sarmaya gerek yok. Benim hatam sıkı sıkı sarmam oldu. Daha yumuşak kıvamda sarabilirsiniz aslında. Gördüğünüz gibi çok kolay. Ardından istediğiniz şekilde rulo, isterseniz gül böreği size kalmıştır aslında. Bundan sonraki aşama. Ben yağlı kağıt serilmiş tepsiye koydum. Ne olur ne olmaz tepsiye yapışabilir korkusuyla. Ardından kalan bezelerimi aynı şekilde açtım. Bakın bütün tezgahı kaplayabiliyor büyüklüğü. Burada da ıspanaklı iç harcımı kullanıyorum. Toplamda bir buçuk tepsi çıkıyor. Eğer birbirine yapıştırarak yaparsanız bir tepsi tam çıkıyor börekten. Ben yarısını difrize koydum. Yarısını pişirdim. Çünkü biz iki kişiyiz, üç kişiyiz. Bize fazla geldi. Misafirler için de çok güzel bir alternatif. Beş çayları için çok güzel. Bu da ıspanaklı iç harcı oldu. Bakın. Yani bende yer sığmadı diyebilirim. Bu da kızımın kol böreği. Nutella'lı yaptı. Açıkçası en güzeli Nutella'lı oldu. Burada da Nutella'lı kol böreği yaptık. Ben de tam dediğim gibi üç tepsi çıktı. Yarısını difrize koyuyorum. Öbürleri de ıspanaklı olduğunu belirtmek için küçük küçük ıspanaklar koydum üzerine.
Ardından susam, çörek otu ve yumurta sarısı sürerek yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında kırk beş dakika pişirdim. Altlı üstlü fan olarak şekilde. Bakın bu tepsinin eşimin gelmesi yaklaşacak saatte, yani iş saatine gelmesi yaklaşacak saatte pişirmeye çalıştım. Öbürüsü de kızımın, e, Nutella'lı böreğiyle kıymalı börek pişirmiştim. Hemen yapar yapmaz pişirdim. Hiç beklettirmedim. Bu şekilde incecik oldular. Daha sertlerdi açıkçası. Biraz daha bekletirseniz yine lezzetli ama biraz kuru gibiydi. Burada da göstermek istiyorum. Nutella'lı, kıymalı ve ıspanaklı burada var. Bu arada komşumdan da çok teşekkür ederim. Evde sirke yoktu, üzüm sirkesi. Komşumdan istemiştim. O da beni kırmadı. Buradan çok teşekkür ediyorum. Bunu da komşuma çıkarmıştı. Bu böreği. Özellikle göstermek istiyorum. Bu da en az iki üç saat bekleyen börek. Buzdolabında streç filmleyip beklettirdim bu böreği. Ardından fırına verdim. Yine aynı şekilde yüz seksen derecede kırk beş dakika pişirdim. Özellikle göstermek istiyorum. Bu daha yumuşacık oldu. Belki beklediği için diye düşünüyorum. İlk yaptığımda öğlen pişirmiştim. Hemen hamuru açıp rulo yapıp hemen fırına vermiştim. Bu da en az iki üç saat buzdolabında beklemişti. Gördüğünüz gibi bakın daha hacimleri büyük oldu. Hatta burada üç dört dakika daha pişebilirmiş aslında.
Baba, yorganın içine
Burada çıtırtısını duymanız için özellikle sesini kapatmadım. Bence beklemesi daha iyiymiş. Hemen pişirmeyin. Hatta geceden yapın, sabah kahvaltılarda pişirebilirsiniz. O kadar lezzetliler ki. Ben hatta difrize bile koydum. Çok çıtır çıtır oldu bu. İçi yumuşacık, üzeri çıtır çıtır. Yani çok güzel oldu. Beni takip etmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.